Herkese selam, ben Luna. Bugün sizlerle birlikte Suudi Arabistan'a gideceğiz. Evet, Suudi Arabistan'a gideceğiz tatil olarak. Bu arada kızım ismi artık Mia değil, Daisy koyacağım. Yani arkadaşlar lütfen
Benim lütfen.
Neyse yukarı gidip valizimi hazırlayayım. Arkadaşlar ben hani kuaföre gidiyorum diye video çekecektim. Sonra onu yüklesi çektim ama yüklesim gelmedi. Ben de böyle yani. Bu yüzden saçım değişik görünüyor. Ben böyle duracağım. Güzel geldi bana. Ya hiç saç stili yok ya. Beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum ya. Neyse valizlerimizi göstereceğim. Şimdi bu kıyafet. Bu da Daisy'nin. Şu an Daisy bakıcısıyla duruyor. Aslında bakıcısının adı Daisy'ydi. Ben gardırobu yenileyeceğim ya. Bu ne? Yine eşya alayım. Dur, tamamen alayım ben şunları. Bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar bu ne? Bu ne cidden? Ne? Ben bunları hazırlarım. Şimdi Daisy'nin çantası hazırlayacağız biz. Ne yap bakayım bak Mia'nın ne yapıyorsunuz? Öyle oynuyorum çocuklar. Başka bir şey yapmıyorum ki. Anladım. Arkadaşlar ben bu çantayı kullanmak istiyorum. Alayım bir yanıma diyorum. Ama şimdi ne işe yarayacağımı da bilmiyorum ki. Ben çanta işe yarar. Bence de. Bunun pembesi vardı ya. Nerede o? Pembesini kaçırmışlar. Bunu da alırım yanıma. Lazım olur. Bunu alacağım yanıma. Taşıyabiliyoruz. Çantaya nasıl sığıyorsa. Şu bez şeyleri de alayım. Şunları da. Ben bütün kıyafetleri götüreceğim. Ne alayım bir de yanına. Bu arada Daisy'nin yavaş yavaş saçı çıkmaya başladı. Bakın. Yavaş yavaş çıkmış. Niye koyamıyorum ya? Bu şapkayı koyamıyorum. <laughs> Neyse bir tane valize koyarız işte. Şimdi buradan gözlük de seçeceğim. Şu gözlükleri alayım.
Tamam, valizim bu tableti bize izletiyorum onu ara sıra. Havlusu. Kitap okumam lazım bazen. 3 tane alıyorum. Bıkmasın çocuk. Şundan alayım bir tane. Yunusları sever. Ay, sığmadı ya. Sığması lazım. Başka ne alabiliriz? Şunu alak. Diyeceğim bunu sığar mı? Sığmadı. Tamam. Daisy'nin valizi bu kadardı. Ben Daisy uyutacağım. Tamamdır. Tamam, Daisy uyuturken biz çanta hazırladık. Çantayı da içine koyacağım. Koyamıyorum ya. Şu çantayı falan koyayım ben. Koyarım. Şimdi ben şu çantaya şunları koyayım. Lazım oluyor çoğunlukla. Telefonları sonra en son koyacağım. Kendim minik bir çanta alsam mı diyeceğim. Buraya hazırlamak lazım bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları hazırladım. Böyle o yaptım ben şeyde. Şöyle koyayım. Hazırlayabildim. Bir sürü kıyafet koydum. Şimdi ben kıyafetlerinizi buraya koyacağım. Hırka üst gibi şeyler aldım. Bir de terliğe koyacağım. Diyeceğim de terlikler koyulmuyor. Şuraya koyayım bir. Orada yüzeriz diye şunu da alacağım. Bu niye sığmıyor ya? Şöyle koyayım da. Sığmıyor arkadaşlar şey. Şunu, ne oldu? Cidden sığmadı ya. Burada yedek tripodum neydi bunun adı ya? Yedek şeyim var. Tamam, koy bunu. Bu çok yarar mı bilmiyorum, koy. Buradan şapkayı buraya koyacağız. Niye çok şey sığmıyor? Doğru ya, minik aldım. Bu benim tokam arkadaşlar. Alacağım bunu. Göz bandım koy. Cem de koyulmuyor ya. Buradan bir şey alayım. Birkaç tane bir şey alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar cidden baksanıza ne kadar şey aldım. Tamam, koy hepsini içine. Ya sen rahat ediyorsun. Anahtarımı alacağım. Şunu alacağım Daisy için. Aa, böyle şeyler gelmiş. Ya ben bu üstü seviyorum. Yine de koyayım ben şeyi. Bu ne? He. Tam buraya at. Bakalım Daisy uyutmuş mu diye. Uyuttu mu Daisy? Evet, uyuttu, uyudu.
Ben gideyim mi? Gidebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben bunları koyamadım. Şunu koyayım şuraya. Bunları da koyamıyorum. Ben bunu bir tane çantaya koyacağım. Videoda çanta olduğunu göreceksiniz. Şimdi ne zaman gidiyorsunuz diyenler için bakacağız ne zaman gittiğimize. Yani yarın gidiyoruz tabii ki. Sanırım yarın gidiyoruz. Oliver'ı arayıp sormak lazım. Neyse.